Uyuşturucu kaçakçılığı hep soru işareti. En son Mersin'de yakalanan uyuşturucular var ve bugün mecliste bir soru önergesi verildi. CHP milletvekili Sayın Özgür Karabat bu soru önergesini verdi. Ki şöyle söyleyeceğim, rotalar hep tartışılıyor, uyuşturucu rotaları ve bu rotaların özellikle gemi ticaretinde kullanıldığı belirtiliyordu ama son yıllarda özellikle uçaklar aracılığıyla yapılan özel uçaklar ve firmalarla yapıldığı iddia edilen uyuşturucu kaçakçılığı da gündemde ki Amerika'nın da bu tarz ticaretleri yakından takip ettiğini biliyoruz, geçmiş deneyimlerini göz önüne alarak.
Evet. Evet.
Şimdi Sayın Özgür Karabat'ın verdiği soru önergesinde de bu konu gündemde ve şu anda Sayın Karabat karşımda. Özgür Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi 10 soruluk bir soru önergesi ama benim en çok dikkat çeken ve burada işin özü olarak kabul ettiğim konu uçaklar aracılığıyla yapılan uyuşturucu kaçakçılığı. Nedir buradaki durum? Neden böyle bir soru önergesinin içine bunları koydunuz? Bize gerekçelerini anlatır mısınız?
Şöyle, biz tabii İstanbul milletvekiliyiz. Biraz da soru önergelerimiz var. Vatandaşlardan bizim telefonlarımıza gelen, ya bunlara niye bakmıyorsunuz? Bunları niye sormuyorsunuz? Böyle bir şey olabilir, dünyada var, bunlar denetleniyor denilen sorular oldu. Neydi bu? İşte vatandaşlar diyor ki bütünüyle uyuşturucu kaçakçılığı operasyonlarında sizler limanlara yönelmiş durumdasınız. Bütün basının ve kamuoyunun gözü burada. Mersin limanındaki, İzmir limanındaki. Oysa yapmanız gereken başka şey de var ve bu diye bize sordular. Özel jetler, kargolar vesaire gibi aslında isim de belirterek gelen ihbarlar var. Tabii o isimleri ben şimdi kullanmıyorum çünkü şey değil olabilir, gerçek dışı da olabilir ama yine de devletin yaptığı iş ve işlemler açısından sorgulanması gereken bir tablo olduğunu düşündüm. Dolayısıyla bunu sorma gereği hissettim. Sizin de bahsettiğiniz gibi özel uçak, helikopterle gerçekleştirilen uyuşturucu sevkiyatına ilişkin ne gibi önlemler alındığını, bunun bir prosedürü olup olmadığını sorduk. Son yıllarda yakalanan bir uyuşturucu var mı bununla ilgili bunu sorduk. Özellikle vatandaşların bize gelen şikayetleri şöyle: bazı özel jetlerin trafiklerinin gidiş gelişlerinin rotalarının incelenmesi gerektiğini söylüyorlar. Bu uyuşturucu cennetlerine yakın mesafelerden kalkan ve sayıları fazla olan jetler olduğunu söylüyorlar. İşte Kolombiya'ya yakın, Kolombiya, Panama, Dominik buralar üçgeninde gezen jetler olduğundan bizleri haberdar etmeye çalışıyorlar. Tabii biz bunları bir ihbar kabul edip devletin de kabul etmesi gerektiğini düşünüp Sayın İçişleri Bakanlığı'na sorduk. Örneğin başka ülkelerde yapılan kontrollerin neler olduğunu sorduk. Nasıl bizde bir kontrol var mı? Bunların prosedürlerine bunları sorduk.
Kişilerin beyanları oluyor biliyorsunuz özel jetler indiğinde. Bu beyanlar dışında herhangi bir arama kontrol prosedürünün olup olmadığını sorduk. Pandemi sürecinde, özellikle bu pandemi sürecinde bu prosedürlerde bir değişiklik yapılıp yapılmadığını, bir rahatlamanın, bir zafiyetin oluşup oluşmadığını merak ettik. Yine biliyorsunuz yine havalimanı, İstanbul Havalimanı açıldıktan sonra Atatürk Havalimanı ağırlıklı bir kargo havalimanı oldu. Buradaki durumu da sorduk. Yani kimi kargo şirketlerinden kaynaklanan kayıt dışı iş ve işlemlerin olduğunu ki burada bazen altın trafiğinden falan da bahsediyorlar. Bu iddialarla ilgili herhangi bir araştırma, herhangi bir soruşturmanın olup olmadığını sorduk ve alınan önlemleri ve sonuçlarını da merak ettik tabii ki.
Evet. Şimdi Özgür Bey şunu soracağım. Atatürk Havalimanı'nı biraz daha açalım. Tam durumu ne ve kargo taşımacılığının merkezi haline gelmiş durumda. Oraya gelen bütün uçaklar tam aranmıyor mu diyorsunuz?
Yani vatandaşlardan bize gelen ihbarlar öyle. Bizim de oradaki kontrollerin zayıfladığına dair bir fikrimiz, şüphemiz olduğunda Sayın Bakanlığa sorduk. Çünkü normal havalimanı hüviyetinden çıkmasının ardından kargo şirketlerinin bazılarının kayıt dışı ürün taşıdıklarına dair hem gümrük tespitleri olduğu söyleniyor hem de böyle vatandaşın ihbarları var. Bunların kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini düşündük. Özellikle meclis denetimine açılması gerektiğini düşünüyoruz buranın. Kaldı ki jetlerin birçoğu da yine özel uçakların birçoğu da Atatürk Havalimanı'na inebiliyor biliyorsunuz.
Evet, evet. Atatürk Havalimanı bu kontrollerin zayıf olduğunu söylüyorsunuz ki aynı yönde bilgiler, şöyle geçmişe bakacak olursak DEA'nin Amerikan uyuşturucuyla mücadele biriminin de yapmış olduğu birçok operasyonlarda hava yolu ulaşımının kullanıldığını ve hava yolu güzergahlarının kontrol edildiğini, özellikle Güney Amerika, yani buradaki merkez o zamanlar Kolombiya'ydı ve birçok uyuşturucu ticareti rotasının çökeltildiğini de biliyoruz ve hala takipte olduğunu da biliyoruz DEA'nin bu rotaları. O açıdan bu dediğiniz çok önemli.
Ben şunu vurgulamak isterim.
Şimdi evet.
Bir kişi silah sahibi olurken biliyorsunuz silah almak için bile o kişiye ilişkin birçok özellik gerekiyor. Peki Türkiye'de jet sahibi olmak için ne gerekir? Ya da bir havalimanını atıyorum Bora Jet'i alıyorsa birisi ya da başka bir firmayı alıyorsa hangi özellikler itibariyle bunları alıyor? Devletin çok ciddi anlamda bunu araştırması gerekir diye düşünüyorum. Buralar çok özel alan gözükmekle beraber ciddi kamu alanlarıdır. Öyle düşünmekte fayda var.
Evet, Soner Yalçın'ın bugünkü yazısında da aslında biraz buna değiniliyor.
Hı hı.
Borajet'in geçmiş bağlantıları ve o eski ortağının üzerinden daha önceki şirketinden böyle işler yapıldığı belirtiliyor. Şimdi şöyle SBK ve Borajet ilişkisine bakacak olursak, bu ilişkiyi verdiğiniz soru önergesinin neresinde görüyorsunuz?
Şöyle özel jetlerle ilgili kontroller kısmında görüyorum. Yani Ben şöyle çok net bir şekilde söyleyeyim.
Nasıl yani? Açabilir misiniz biraz?
Bir ülkede sıcak para hareketleri fazlalaşıyorsa o sıcak paranın içinde kara para hareketinin olmaması mümkün değildir. Kara para hareketinin ve sıcak para hareketinin olduğu her yerde kaçak internet bahis ilişkisi ve uyuşturucu parası ilişkisinin olabileceği şüphesi çok büyüktür. Dolayısıyla devletin buna ilişkin tedbirleri, prosedürleri de oluşturması gerekir.
Evet. Peki yani soru sordunuz ama genelde milletvekilleri bilir. Hani uyuşturucu sevkiyatı ve bu sevkiyatın neler üzerinden yapıldığı ve ne gibi önlemler alındığına ilişkin sizin kulağınıza gelen bilgiler neler?
Şöyle, açıkçası ünlü kişilerin, bunu parantezinde söylüyorum tırnak içinde, ünlü kişilerin jetlerinin bir şekilde hoşgörüyle karşılandığı ve hiçbir şekilde denetime olmadığı, hatta şöyle söyleyeyim, kimsenin o jetleri aramaya gücünün yetmeyeceği söyleniyor. İşte sorun da burada.
Enteresan iddialar bunlar. Yani bu gelen, size gelen vatandaş şikayetlerinde bu ünlü kişilerin ya da işte şirketlerin isimleri veriliyor mu?
Ben istiyorum ve verilenler var ama ben elimde somut bir delil olmadan onların ismini kullanmam doğru değil.
Tabii yok. Zaten biz de sormuyoruz.
Hı?
İddia sonuçta bunlar ama elinizde bir soru önergesi var.
Tabii. Ama devlet bu jet trafiklerini incelerse, mesela bir jet atıyorum 30'dan fazla bir yere inmişse, varsa 20'den fazla Dominik'e gitmişse, 30'dan fazla Kolombiya'ya gitmişse, işte de limanlara Panama'dan bahsediyorum mesela, Panama'ya gidip gelmişse, bunların hepsini Ekvator başka ülkelerle, bu tip ülkelere bağlantıları varsa bunları incelememiz lazım.
Evet.
Zaten soru önergesinin gerekçesinde var bu. Türkiye uyuşturucu raporunda da var. Ülkenin bir Asya'ya sevkiyat, Avrupa'dan Asya sentetik uyuşturucu ve kimyasal kaçakçılığına transit ve hedef ülke haline geldiği, yine aynı şekilde Asya'dan Avrupa'ya transfer edilen uyuşturucu kaçakçılığında Türkiye'nin yine transit ülke haline getirilmeye çalıştığına dair raporlar var. Yayınlanıyor bu raporlar. Dolayısıyla bunları da sormamız lazım. İçişleri Bakanlığı'nda bunları ilişkin prosedürleri bize açıklaması gerekir.
Peki benim aklıma şu takılıyor. Yani siz bir milletvekili olarak böyle bir soru önergesi veriyorsunuz ve işte bu uçuşların, özel uçuşların dikkatle izlenmesi gerektiğini söylüyorsunuz. Peki Amerikalılar ve diğer bölgede bulunan ülkeler çok mu saf bu uçuşları dikkate almıyor? Onların neden dikkatini çekmiyor?
Bence dikkatini çekiyor. Bütün raporlarda var bu. Yani uluslararası bütün raporlarda bunlar var aslında. Yani dikkatini çekmiyor diye bir şey yok. Ya bu uyuşturucu trafiğinde bir irade var demek ki oralarda da. Onu da söylemekte fayda var yani. Dikkatini çekmediklerini söyleyemem.
Dikkatini çekiyor diyorsunuz yani.
Dikkatini çekiyor ama Türkiye ile ilgili başka niyetler olduğunu söylüyorum. Hedef ülke haline gelmiş. Hem transit anlamda hem de üst anlamda hedef ülke haline getirmişler.
Evet. Burada bir İçişleri Bakanlığı'na soru sormuşsunuz ama işte Ticaret Bakanlığı tarafından yapılan açıklama var.
Hı.
Yakalanan uyuşturucu konusunda. Burada bir koordinasyon eksikliği görüyor musunuz? İçişleri Bakanlığı veya diğer bakanlıklar arasında ticarete ilişkin olarak.
İçişleri Bakanlığı ve diğer bakanlıklar arasında hem de devletin istihbarat ve güvenlik birimleri arasında gümrükler dahil olmak üzere ciddi bağlantı sorunları, koordinasyon sorunları olduğunu düşünüyorum.
Evet.
O bu soru önergesini sorduk zaten.
Peki bu yine Güney Amerika'dan Türkiye'ye getirilmek üzere hazırlanan ve daha sonra yine Güney Amerika'da yakalanan ama İzmir'de nereye geleceği belli olan uyuşturucu konusunda mesela orada şirketin adı vardır. Bu konuda bir bilginiz var mı?
Aslında şöyle, benim bilgim yok ama bunun da bu soru önergesinin içerisinde var. Bunların kimlere gittiğine dair bu soru önergesini onlara sorduk. Çünkü oradan belli ki diyor ki bu Türkiye'ye gidecekti ama kime gelecekti ve kimlere dağıtılacaktı sorusunda biz aslında sorduk. Şu ana kadar açıklanmayanlardan bir tanesi bu. Yani biz bu işlerde eğer iki tane torbacıyı suçlu bulup onları hapse atıp sorunu çözdük dersek çok büyük yanılgı içerisinde oluruz.
Evet.
Babalar var.
Peki bu uçak rotalarını siz tetkik ettiniz mi yoksa gelen bilgiler ışığında mı soru önergesini hazırladınız?
Gelen bilgiler ışığında diyelim. Tetkik etme imkanımız teknik olarak çok mümkün değil.
Ha,
Onu sor.
anladım. Yani size gelen bilgilerin de yanlış olma ihtimali var diyorsunuz.
Elbette var ama bence devletin dikkate alıp bunu dikkate alıp incelemesinde fayda görüyorum.
Evet. Peki Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah bir cevap alırsınız.
Şüphenin peşine düşmek bazen gerçeklere ulaşmaya yardım eder, onu söyleyeyim.
Evet, tabii. Bir şüphe üzerine kendisine gelen bilgiler ışığında bugün CHP Milletvekili Sayın Özgür Karabat bir soru önergesi verdi. Uyuşturucu rotaları ve uyuşturucu kaçakçılığı konusunda verilen bu soru önergesinde uçakların, özel jetlerin, işte kargoların kullanıldığını iddia eden bilgiler elinde olduğu için İçişleri Bakanlığı'ndan bir cevap bekliyor ve yayınımıza katıldı. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
İyi günler.